Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne haber, nasıl gidiyor? Sesim çıkmıyor. Şimdi size saatin kaç olduğunu göstereceğim. Evet, benim uyku düzenim sıçılmış durumda. Toparlayamadım ama bugünden itibaren, yarından itibaren bu uyku düzenini toparlıyoruz arkadaşlar. Toparlıyoruz çünkü ben artık gece geç yatmaktan ve geç kalkmaktan çok sıkıldım. Bu videoyu milat videosu olarak alın, tamam mı? Anam yediğim bir şey mi dokundu? Midem bir şey oldu şimdi. Neyse. Arkadaşlar çok samimi bir vlogla beraberiz. Bugün ne yapıyoruz? Teknik olarak bugün ama uyuyup uyandıktan sonra birlikte Screen Free etkinliğine gideceğiz. Ben colspark adında bir toplulukta gönüllü olarak yer alıyorum. Sosyal medya kısmındaki içeriklerin captionlarının yazılması olsun, takvim düzenlemesi olsun, o tarz işlerde çalışıyorum. Kendi işimin yanı sıra. Niye bir anda bir C V anlatmaya başladım bilmiyorum ama neyse. Bu toplulukta Screen Free diye böyle dijital detoks etkinliği yapıyoruz. Dijital detokstan kastımız da işte şey, hani telefonları topluyoruz falan. Daha önce bir tane böyle vlog çektim hatta. Burada bir yerde çıkmıştır. Orada olduğu gibi vlog çekeceğiz. Bu üçüncüsü. Ben size birincisine götürdüm. İkincisi başka bir yerdeydi. Üçüncüsü yine birincisiyle aynı yerde olacak. Çok önemli detaylardı gerçekten Ayşe'cim. Kamera kalitesi ve boyutu değişme ihtimali var. Çünkü telefonumla çekeceğim oradayken. Kamerayı üşendim götürmeye açıkçası. Çünkü çok fazla eşya götüreceğim. Zaten ne götüreceğimi göstermeye geldim ilk başta. Temamız sürdürülebilirlik ve ben bu etkinlikte sürdürülebilirlik teması adı altında bir atölye yöneteceğim. Totalde üç tane atölyemiz olacak. Benim atölyem bullet journal yapmayı seviyorum, biliyorsunuz ki ajanda süsleme videolarımdan da görüyorsunuz. Çıkartmalarımla bilmem neyle kompozisyon çalışması gibi bir şey yaptıracağım. Çok kullanmadığım, gözden çıkarmayı tercih ettiğim çıkartmalarımı topladım. Aynı zamanda başka itemler de var. Onları da aldım yanıma. Bu şekilde bir çanta hazırlayacağız şimdi. Hazır mısınız? Çantamda ne var videomuza yani? Hoş geldiniz. <laughs> İlk önce çantamda neler olduğunu göstereceğim. Sonra Screen Free etkinliğine gidiyoruz beraber falan filan, böyle bir vlog olacak yani. Haydi başlayalım o zaman. Çantamda ne var? Önceki Screen Free etkinliklerinde kullandığım bir yaka kartım var. Hepinizin bildiği şu mavi kremden nemlendirici. Güneş kremi, bir adet nemlendirici. Makyaj yapmıyorum zaten biliyorsunuz. En azından bunlarla birazcık vücudum nemleniyor. Kulaklık. Kulaklığım biraz kafayı yedi bu ara ama. Kulaklığım. Neyse dur. Saatimiz. Çok seviyorum ben bu dijital saatleri ya. Bakın şu kasası küçücük olan saatlere bayılıyorum. Zaten bileğim küçük hani boyutundan dolayı. Koca kasalar aşırı kötü duruyor bileğimde. O yüzden en küçük kasalı bulabildiğim saati aldım ve çok memnunum yani. Bütün bunları şöyle bir şeyin içine koyacağım. Başlayalım. Başlayalım. Mesela yani.
Şöyle bir kitap okurken kullanmalık bir itemim de var. Onu da koyacağım bunun içine. Sığarsa inşallah. Üstü kapanmıyor. Sıkıntı değil. Böyle de kullanılabilir. Cüzdanitom var yani. Yanıma alacağım çantamda bu. İsmi <laughs> gözüküyor ama cüzdanımı ve şeyimi en önüne koydum şöyle. Daha önceki etkinlikten kalma peçeteler var. Onları da götüreceğim. Kitap tutma ayracından bahsetmişken yanıma alacağım kitabı da göstereyim. Kitap ayracı olarak şöyle post-it kullanıyorum. Yüzlü kitaptan Sihirli Kız Emekli Oluyor'u alıyorum. Bakalım inşallah otobüste uykum gelmezse okumayı deneyeceğim. Bunu da yine en ön göze alacağım. Alamayacağım çünkü sığmıyor. En ön kısmı kapatıyorum şimdi. Asıl alacağım kısımlar. Arkadaşlar yemek sponsorlarımız var. Bu yemek sponsorlarından birine gittiğimizde malzemelerin kutuda gelmeme ihtimaline karşı şöyle bir yemek kabı alıyorum. Mecburi. Bunu en dibe koyuyorum. İnşallah totomu acıtmaz. Kalemlerden oluşan bir kalemlik yaptım. Orada çizim mizim yaparlar diye bunu da alıyorum yanıma. Şöyle bant setimizi götüreceğim. Bu aralarında en az kullandığım bantlar. Çok fazla bant kullanmıyorum artık ajanda süslerken çünkü gerek olmuyor. Ajandanın tipi gereği. Bu şekilde bant setimi de götürüyorum. Bullet journal yaptıracağız sonuçta. Ha. Sonra şöyle bir poşet aldım. Ve o poşete diğer bullet journal itemlerini koyacağım. Şimdi gösteriyorum sırayla. Şöyle benim birkaç tane kağıt şeyim var ya, şu tarz. Onların arasından ayıklama yaptım. Bullet Journal'a dahil etmek istediğim şeyleri seçtim, bunun içine koydum. İki tane post-it tarzı var. Nasıl kullanacakları onlara kalmış. Yine aynı şekilde post-itlerim. Şu da bir post-it. Gözüküyor mu? Bir tane şöyle bant aldım yine. Lemalı kedili çıkartmalarım var. Sürdürülebilirlik temasına bakalım ne kadar uyduracaklar. Araya bir tane şöyle post-it kaçmış amk. Onu da şöyle içine sıkıştırayım post-itlerden birinin. Dört tane yine çıkartmamız var. Şu var. Yine bir post-it. Maşallah post-itten geçilmiyor yani. Bolca kullanılmış çıkartma kağıtlarım var. İçlerinden artık en uygunlarını bilmem nelerini seçerler kendilerine göre. Onun kitap hali olanı da var. Gözden çıkardığım çıkartmalar arasında sayabiliriz. Daha. Harry Potter belki hoşlarına gider diye Harry Potter'ları da ekledim. Bunları dağılmaması için poşetleyeceğim. Bir de şu vardı, göstermeyi unuttum. Koydum abicik. Gördüğünüz gibi. Çantayı büyük aldım ki ne olur ne olmaz ekstra bir şeyler koymak gerekebilir diye. Şöyle bir de bez çanta koyuyorum. Yakalığını şöyle öne koyuverdim. Peçeteyi de yine sıkıştırıyorum bir yere. Bu kadar aslında. Şunu zaten giyeceğim için kenarda tutuyorum. Bir de aksesuar göstermek istedim. Bakın arkadaşlar, bugün sırf bu etkinlik için gidip elbise baktım. E, tabii ki de sonrasında da giyebileceğim tarz bir elbise istediğim için. Temamız sürdürülebilirlik olduğu için yeşil ya da mavi kıyafet giymemiz gerekiyor. Kıyafet kuralı bu yani. Ben de yeşil bir elbise giymek istedim. Mavi elbisemi daha önce giymiştim. Daha önceki etkinliklerde falan bir mavi elbisem var. Bunu da yeşil giymek istedim. O yüzden gidip yeşil bir elbise aldım ve ona uygun çok güzel küpeler buldum. Bakın.
Bunları takacağım. Bayağıdır küpe takmıyordum. Benim için de bir değişiklik olacak. Elbisemi de yarın gösteririm. Şu an çünkü yıkadım. Ütüyle kurutmaya çalıştım. Sabaha kurur diye umuyorum. Üstüne de böyle bir küçük bir gömlek atacağım. Crop tarzı bir gömlek. Aşırı heyecanlıyım. Kalemliği koymayı unutmuşum. Çantam hazır arkadaşlar. Çok ağır da değil. Köpüğü de görün. Köpüğüm ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Esniyor musun? Ay tontonum. Bir tane, bir tane bu. Bir tane. Aşk bu, aşk, aşk. Arkadaşlar elbisemin güzelliği. Size kombinimi göstermeye geldim. Zaten hemen çıkmam lazım birazdan. Bakın şöyle gördüğünüz gibi küçük bir gömleğimsi bir şey. Bolero da deniliyor sanırım buna. Normalde şöyle askılı bir elbise. Şurada düğmeleri var. İçime şey giydim bakın, bisikletçi taytı ki bacaklarım bu sıcakta pişik olmasın. Boyutunu görebiliyor musunuz mu? Bakın boyuta bakın. Görüyor musunuz? Birazcık şöyle bir boşluk kalıyor. Şuraya da Converse ya da beyaz ayakkabı giyeceğim. Hangisini giysem bir emin olamadım ama tamamen ruh halime göre seçeceğim. Bakın şöyle kulaklarımdaki küpeler de yine şöyle. Saçımı şimdi bağladım. Oraya gidince açacağım çünkü çok sıcak şu anda. Sıcaktan ölmemek için birazcık saç bağladık. Şimdi yola koyuluyorum. Yoldayken çekerim falan. <laughs> Taksim'e gidiyorum. Düşüyordum. Arkadaşlar biz okula geç kalacağız.
Etkinliğe geç kalacağız.
Geç kalacağız. Yemek memek alacağız işte. Yemek kaplarımız yanımızda inşallah. Başka kaplarda verirler diye umuyoruz. yedi dakika yürüme sonucunda yemekleri alacağımız yere geldik. Ama bilin bakalım ne oldu. Şu an kapalı burası. Açamıyoruz. Şimdi onları arayacağız. İnşallah bizi unutmamışlardır artık. Keşke teyit etseydik falan diye düşündüm. Çok sıcak hava şu an. Yokuş yürüdük. Geri yokuşu nasıl çıkacağız onu düşünüyorum. Bakın. Biz ne alamadık? Yemek alamadık, evet. Haritalarda böyle dokuzda açık gözüküyor ama yemeğimizi alamadan geri metroya yürüyoruz. İnşallah insanları doyurabiliriz. En kötü biz yemeyiz, ne yapalım? Dolandırıldığımızı sandık ama başarılı. Şu anda on beş dakikalık bir bekleme süresi verdiler. Biz de o sırada vakalarımızı hazırlıyoruz. <laughs> Benim vakada şunlar var işte. Bunları düzenleyeceğim. Kağıt mağıt yapacağım.
Eskiz atölyesini hazırlıyorum. Çünkü telefon kullanmak yasak olduğu için bunları yazıyoruz. Ve şey, iki ana atölyeyi biz oluşturuyoruz ve biz yokuz orada şu an. <laughs>
Neyse ki cozy bir ortamda yapabiliyoruz. Orası çok kaotik olacak çünkü kalabalık falan.
Evet.
Yemekleri bekliyoruz. Kaplarımızı falan verdik. Allah'tan kaşık maşık da verecekler böyle tahtadan. O iyi oldu. Eşyaları aldık valla.
Şimdi bu gazla, bu gazla çıkıyoruz ve etkinliğe gidip kendi atölyelerimizi yapıyoruz.
Bu gazla koşuyoruz.
Bugünün de içinden geçiyoruz. Yeah!
Woohoo, süper. Yokuş çıkıyoruz. Özlemle ayrı yollardayız. Oldukça yorucu bir yolu bitiriyoruz şimdi. Ama küpelerim çok güzel. Bu arada haberiniz olsun.
Biz geldik arkadaşlar. Herkes nerede? Beni bu kadar seviyor. Woohoo, merhabalar. Biz etkinliğe geç kalmadık. Bayağı dağınık şu an burası. Yemek alıyorlar. Gizlice çekiyorum. İnşallah görmüyorlardır. Çünkü telefon kullanmak yasak. Ama ben kendime vlog çektiğim için istisna aldım aşkolar. Şu an yemek yiyoruz.
Birazdan gerçekten şu an. Ya sen nasıl influencer'sın kardeşim? Kendine göre bak. Kendimi çektiğim konuştuğum video Gördüm
Influencer mı? <laughs> Influencer mısın sen?
Takipçi.
Arkadaşım termos verdi çünkü termosum yok. Plastik kullanmamamız gerektiği için bununla içiyorum.
O da YouTube.
Şimdi ilk atölyeyi yapıyoruz. Burası neymiş lan böyle, bakın merdiven altındayım. İlk atölyeyi yapıyoruz şu anda, yaratıcı drama. Size az önce çektim zaten, gördünüz. Birazdan eskiz atölyesine geçeceğiz. Özlem beraber az önce yemek aldığımız kişi. Eskiz yaptıracak insanlara kara kalem, işte renkli kalem falan. Ondan sonra benim balık journal atölyesi gelecek. Orada da yine size çekeceğim neler yaptığımızı. Etkinlik bayağı hızlı geçti şu anda. Hediye sponsorlarımızın şeyini dağıtacağız. Öncelikle Elif yine pozumuzu verelim klasik. Bizdir. <laughs> Arkadaşlar beşi geçti ve etkinliğimiz bitmiştir
Bitirdik.
Evet, bitirdik.
officially, resmi olarak. Empower ekibi
Bu üç, bu ekip üçümüz de atölyeleri yürüttük ve yine bize kaldı.
Atölyelerde vardık. Bir de bana solan da kaldı gece falan.
etkinlik alanından çıktık şu anda. Oturacağız bir yerlerde. Vlogumuza hoş geldiniz.
Bizim yeşiller bayağı
Selamlar. Normalde evet ha.
Evet, yeşiliz. Aa, çok... Ben, benim yeşil çok belli olmuyor ama onların küçük yiyormuş.
Bir şey diyeceğim. Ben de video çekecektim ama çekmedim. Tatsız oldu ama yapacak bir şey yok.
Olsun. Artık benimkini anı olarak kullanırız.
Ben malum
Evet. Nasıldı etkinlik arkadaşlar?
Çok güzeldi.
boykotlu yere harikaydı.
Balık Journaling atölyesinden birazcık emin değildim ama güzel geçtiğini düşünüyorum şahsen.
Evet, çok güzel geçti. Çok yorulduk ama değdi.
Sergi falan geziyoruz. Biz yemeğimizi yedik ve çok mutluyuz.
Etkinliğimizi bitirdik. Sonrası çok güzel aktı.
Aynen öyle. Çok güzel sohbet muhabbetimizi yaptık.
Tuvaletini falan ne arar. <laughs>
Oturduğumuz yerden şimdi kalktık işte, ben eve geçtim. Herkes evlere dağıldı. Beyzade'ye gidiyorum. Künefe ya da katmer yiyeceğim. Ayıptır söylemesi. Umarım canınız çekmez. Ama söyledim kanka, zaten canımız çekecekse çekti artık. Gerizekalı der gibisiniz. Biliyorum, sıkıntı yapmayın. Elbet herkes bir gün katmer yiyecek diyorum. Umarım vlog hoşunuza gitmiştir. Kitaplardan konuşmayı seviyorum ama kendi hayatıma dair vlogsal şeyler de yapmak istiyorum. Podcast vari insan ilişkilerine dair konular falan da olur. Bu kanalın gidişatını göreceğiz birlikte. Haziran ayında düzlüğe çıkıyorum. İnşallah daha az yoğun olacağım. O noktada sizinle karar veririz işte falan. Hadi gidiyorum.
Hello. Dün gece aşırı yoruldum. Sonrasında eve geldim zaten. Evde film falan izledim. Azıcık evi toparladım. Dağınık bırakmıştım sabah çünkü kıyafet denerken bilmem ne. Evi toparlayıp yattım vallahi. İki buçuk, üçü buluyordu yattığımda. Duşa da girdim bilmem ne diyesiye akşama öyle kapatmış oldum. Zincirlikuyu'da indim. Metroyla da Taksim'e geçtim. Tam da aynı metroda geldik bir arkadaşla, Özlem'le işte. Zaten gördüğünüz videoda. Sonra bir yere gidecektik yemek almaya. Gördünüz yine neresi olduğunu falan. Adamlar işte açmıyor. Gittik zaten kapalı yani ortam. Meğersem işte bir sıkıntı yaşanmış, sağlıksal bir sorun. Okey, yaşanabilir, yine bir şey demiyoruz ama sonuçta bunu önceden bize haber verseler çok daha mantıklı olabilirdi. Yani bir telefon etmek bu kadar zor olmamalı. Sonuçta bir sorumluluk, bir söz verilmiş, ortada verilen bir söz var ve bu sözün tutulması gecikecekse bile bunun en azından karşı tarafın da haberi olunarak yapılması çok daha makul olur bence. Oy, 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 yemeği yine bir şekilde aldık. Orada beklerken bizim atölyemiz vardı Özlem'le. O atölyenin çalışmalarını falan önden bir yapmış olduk. on bir buçuk gibi gitmiştik. on iki kırk beşte etkinlik alanına gitmiş olduk. Yani böyle bir saat on beş dakika kadar sonrasında etkinlik alanına ulaşabildik. Yemeği aldık vesaire derken. Biz geldiğimizde zaten biraz yemekler geciktiği için mecburen girişi falan uzun tutmuşlar. Biz gelir gelmez hemen yemek kısmını ayarladık. O tarafa geçtik. Yemekleri yedi insanlar. Ondan sonra ilk atölye başladı. İlk atölye başlarken biz yine yemek kısımlarını toparladık. Kendi atölyemizin hazırlıklarını yaptık. İlk atölye bitti. İkinci atölye başladı. İkinci atölyeyle üçüncü atölye, yani Özlem'in atölyesi ve sonrasında benim atölyem ardı ardına oldu hemen. Hiç mola falan vermedik zaten. Çünkü vaktimiz kısıtlıydı yemekten dolayı bir zaman kayması yaşadığımız için. İlk atölyede drama oynattılar. Yine Elif'teydi o atölyede bir başka arkadaşımız. Elif'ten sonra Özlem eskiz yaptırdı. Resim çizdirdi. O resimleri anlattırdı birkaç kişiye falan. Sonrasında hemen bullet journaling'e geçtik. Çıkartmaları koyduk bir masaya. O masada böyle şey yaptılar. İncelediler masadakileri. Ben konularını koydum. O konulara uygun çıkartmaları seçmeleri için işte her ekipten bir kişiyi seçtirttik. Çıkartmaları gidip alması için ve MasterChef gibi yaptık. MasterChef'i izlediniz mi bilmiyorum ama yemek için iki dakikada marketten ne alabiliyorsan alıyorsun ya. Aynısını yaptırdık işte o çıkartmalardan hani önden bir gözle bir baktılar ne alabileceklerine ve dört ekip vardı. dört kişiyi seçtik. kırk beş saniyede herkes Alabildiğini aldı ve ekiplerine geri gittiler. on beş dakikada falan da kompozisyonlarını çıkarttılar. Güzel bir etkinlikti gerçekten. Herkes çok enerjikti. Katılım sağlıyordu. En sonunda geri bildirimde de çok güzel yorumlar yaptılar. O açıdan yine çok eğlenceli bir Screen Free etkinliğini geride bıraktık arkadaşlar. Bir sonraki büyük Screen Free iki bin yirmi altı senesine kalacak muhtemelen. Çünkü sponsorluk bulmak, işte yemek ayarlamak bilmem ne çok vakit alan, çok yoran işler. Mini Screen Free'ler yapacağız. Yemek sponsoru vesaire arama derdi olmadan direkt herkes kendisi gelecek. Temamız olacak. Atıyorum dans teması olacak ve bir açık alanda buluşup bizim bir dans eden arkadaşımız var. Mesela bir koreografi bulacak ve o koreografide dans edeceğiz telefonlarımıza bakmadan. Bu şekilde küçük küçük screen free'ler yapmayı düşünüyoruz. Kitap okuyamadım A Q. Kitabı okudum, daha doğrusu böyle otuz otuz beş sayfasını falan okudum. Sihirli Kız Emekli Oluyor'un. Çok güzel başladı bu arada. Bugün yarın devam edeceğim. Yarın ofis günüm var. Muhtemelen otobüste git gel yaparken de orada okumak istiyorum. İnşallah uykum gelmezse. Çünkü uykum geliyor. O kitabı devam ediyorum. Burada kamera girişte ve çıkışta değişti gördüyseniz, fark ettiyseniz. Telefonla çektim çünkü diğer bütün çekimleri. Çünkü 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 orada kamerayı götürmekle uğraşamadım açıkçası. Zaten çok kalabalıktı. Çok yoğun, hızlı bir akış vardı. Sürekli kamerayı aç bilmem ne anlat zor olacağı için telefondan hallettim artık. İnşallah olduğu kadar orası olmuştur diye umuyorum. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben böyle arada artık vlogumsu şeyler yapmak istiyorum. Dümdüz sadece evde olduğum zamanlardan bile böyle bazen vlog açıp konuşasım geliyor sizinle. O yüzden böyle bir şeyler de yapmak istediğime karar verdim. İnşallah bundan sonra arada vlogumsu videolarda gelir. Bugünlük benden artık bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip yorum yapmayı, abone olmayı bir zahmet unutmuyoruz. Gidiyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve bir sonraki videolarda görüşüyoruz her zamanki gibi. Ben buradayım. Siz de bir zahmet buralarda olun. Bye.